Merhaba sevgili İz TV izleyenleri, ben Yağız Barut, İz Gazete Sorumlu Yazı İşleri Müdürü. Bugünkü Gündem Özel programımızın konusu yaklaşan yerel seçimler ve CHP'deki değişim tartışmaları, İzmir'deki aday adayları, hepsini yerel gündemi konuşacağız. Konuklarım İz Gazete, İzmedya Genel Yayın Yönetmeni Ümit Kartal ve İz Gazete Genel Koordinatörü Sayın Özgür Coşkun. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Merhaba sevgili Yağız.
Evet, isterseniz önce ben söz...
Parlayan kamerada yine Özgür abi var bak. Özgür abinin kamerası.
Tabii.
Ortadaki kamera parlıyor.
Özgür abinin ışığı yetiyor.
Güzel, evet. Işığı yetiyor diyorsun Özgür Coşkun'un, evet.
Tabii ki aynen.
Bizim kameramız mat.
Mat.
Estağfurullah.
Biz flu, biz de netiz aslında ama Özgür abi kameradan ötürü izleyeceğimiz net, biz flu gibi görünüyoruz ama biz netiz.
Yani ne kadar net oluyor Özgür Coşkun'un kamerada bile net. Evet.
Yağız'la ben de gayet
O kadar şeffafız yani, evet.
Evet, güzel.
gayet netiz. İzleyicilerimizi selamlayalım. YouTube'dan yapıyoruz yayını.
Evet.
Evet.
Biraz toplanılsın diye de şey yapıyorum.
Evet.
Oyalanıyorum.
Paylaşımlar
Evet.
Evet.
yaparsak daha çok sesimiz daha fazla kişiye.
Evet.
Daha fazla kişiye erişmiş olur.
Bu arada soruları da bekliyoruz canlı yayında. Yerel yönetime dair, kurultaya dair tüm soruları da canlı yayında alabiliriz.
İzleyenler arasında var mı isimler belli olanlar?
Evet.
YouTube'da isim olarak görünmüyor. Evet, ben şimdi Büşra'ya da bir şey atacağım, görsel atacağım. Onu da paylaşmasını istiyorum. Kurultayla herhalde başlayacağız.
Evet, kurultayla başlayalım
Evet.
Çünkü dün Barış arkadaş paylaştı biliyorsunuz.
dilerseniz. Hı hı.
Bir imza hariç.
Bir imza hariç. Şimdi Büşra'ya evet.
Cemil Tugay galiba o da.
Şimdi İzmir'in 56 tane delegesi var.
Evet.
56 delegesi var İzmir. Tabii bu delege yapısı biraz ilginç. Yani mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok az oy aldığı illerde de 30 delegesi olabiliyor.
Hı.
40 delegesi olabiliyor.
Evet.
Ama İzmir'de 23-24 belediye alıyor. 29 belediye kazanmışlığı var. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni yönetiyor. 14-16 milletvekili çıkarıyor. Parti meclis üyeleri bilmem ne ile belediye meclis üyesi sayısıyla, aldığı oy oranıyla, oy sayısıyla baktığımızda aslında İzmir az temsil edilmiş oluyor.
Hı.
Genel Başkan Kılıçdaroğlu bu delege yapısının değiştirileceğine dair vaatlerde bulundu. Ne olacağını göreceğiz. Ama biraz tabii belki bizi başka şehirlerden izleyenler olursa onlar için anlaşılması için neden %99 oranında, %98,5 oranında bir kurultay delegesi sadece Özgür Özel'i destekleyeceğini söylüyor.
Hı.
Neden İzmir Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında diye açıklama yapmakta fayda var. Birincisi şu, bir kere değişim tartışmaları samimi gelmedi. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin en köklü olduğu şehirdir İzmir.
Hı hı.
10 yıllardır İzmir Cumhuriyet Halk Partisi yönetir. Burada rekabet de çok kuvvetli olur. Burada aynı zamanda iktidardadır da dönem dönem değişir tartışmalar olur ama Cumhuriyet Halk Partisi geleneklerini az çok içselleştirmiştir İzmir.
Hı hı.
Bu değişime dair söylem, Samimi gelmedi. Bu şu anlama gelmiyor. 56 delegenin 55'i Kemal Kılıçdaroğlu'na bu kurultayda oy verecek. Bunlar değişim istemiyor anlamına gelmiyor. Ya da İzmir ilçelerinin tamamında.
Değişimi nasıl algılandığı da önemli.
Tabii ilçe kongrelerinin tamamında değişimciler kazanamadı.
Evet.
Yani genel merkezciler denilen yapı kazandı. Yani İzmir'de yok aslında değişimciler hemen hemen. Bunlar hiç değişim istemiyor. Bunlar statükodan yana. Bunlar işte bir genel başkan ömrü boyunca orada kalsın istiyor falan değil. Ama değişim iddiasıyla ortaya çıkanların söylemlerinin, vaatlerinin, tavırlarının samimi gelmediğini ifade ediyorlar. Yani bu genel görüntünün bu olduğunu söyleyebilirim. Şimdi
Neden sizce? Yani samimiyetten kastınız nedir?
ya şöyle bir tabii bu özellikle de Özgür Özel'i tenzih ederek söylüyorum.
İşte Özgür Özel'i biliyoruz hani.
Ama bu Zoom toplantısında toplantıya katılan isimlerin bir kısmının 6-7 dönemdir zaten milletvekili olmuş olması, birkaç dönem MYK'da görev alıyor olmuş olması, yani eline kağıdı kalemi alıp zaten şimdiye kadar milletvekillerinin belediye başkanlarını belirleme sürecinde aktif oluyor oluşları, yani bunların tamamının değişim denilen sözü sadece genel başkanın değişmesine indirgemiş olması, dar bir tartışmaya indirgenmiş olması samimi gelmedi. Yani şöyle bir iddia var ya, genel başkan değişecek, koşan bir adam var Ekrem İmamoğlu, onun koşu yolundaki taşlar temizlenmiş olacak, o da 5 yıl sonra memleketi kurtaracak şeyini açıkçası İzmirler hadi oradan dedi. Yani evet. Çünkü biz sadece bir kişinin bizleri kurtarabileceğini, memleketi kurtarabileceğini falan savunmuyoruz. Sosyal demokrasi de zaten tek adam, tek adamla bu iş kurtulur savunmuyor. Tabii ki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bir aday çıkıyor ama son seçimde de zaten kazanılamadıysa sadece bir kişiye indirgenmiş olmasıyla kazanılamadı. İtiraz da şu, sadece bir kişi yüzünden de kaybedilmedi. Yani çokça bunun sebebi var. O yüzden benim görüştüğüm hem delegeler, hem ilçe başkanları, hem aktif partililer, hem belediye başkanları, yani tabii ki değişmesi gereken bir şeyler olduğu belli. Çok şey değişmeli yani partide. Belli ki kaybedilmiş ve bazı şeyler değişmeli. Birçok şey değişmeli. Ama bu değişimi sadece bir kişiyi oradan kaldırıp başka birini koyalıma indirgersek samimi gelmez derler. Şöyle düşün Yaz. Diyelim İz Gazete. 20 yıl doldu, artık böyle metal yorgunluğu var. Patinaj yapmaya başladı. Değiştirmek lazım. Şimdi bir iddia diyor ki bir değişime genel başkandan başlamak lazım. Bir iddia da diyor ki genel başkan da dahil değişebilir ama bunu bir yaygın tartışma ve zemine oturtarak topyekün bir değişime ihtiyaç var. Şimdi İz Gazete'de sadece Ümit Kartal'ı kaldırıp başka birini koyduğunda değişir mi? Tam anlamıyla değişmez. Eğer bir 20 yıllık bir yorgunluk varsa, artık kronikleşmiş hastalıklar varsa bunların hepsiyle beraber tartışıldığında nihayetinde kuşkusuz genel başkan da değişebilir.
Ben değişimci olmayan, genel merkezi deniliyor ya, kişilerin bir tanesinde bile genel başkan devam etsin, ilelebet başımızda kalsın, bundan sonraki seçime de o götürsün, genel başkan çok doğru, hiç hata yapmıyor falan dediğim bir kişide bile görmedim.
Evet.
Ama sadece tartışma oraya indirgendiğinde işte CHP içinde iki klik arasında bir yarış, Kılıçdaroğlu gitsin, yerine başka biri gelsin, o zaman her şey değişir, her şey çok güzel olur, beraber kazanırız algısına indirgenmiş oluyor. Bu da samimi açıkçası gelmiyor. Çokça eleştirdiğimiz politikasız politikacı bileşeninin bir araya geldiğinde görüyoruz. Yani kendilerini değişimci olarak ifade edenlerin bir taraftan da ortak bir politik hatta buluşmadıklarını da görüyoruz. Ben o yüzden İzmir'in vakur bir duruş sergilediğini ve sakin olduğunu düşünüyorum. Yani tez canlı değil, alelacele hemen biz aman aman hemen bir genel başkanı değiştirsek her şey değişecek, çok geç kalıyoruz dan öte. Biraz da herhalde geçmişten beri İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin güçlü olması nedeniyle de daha sakin bir duruş.
Aynen. Kararsız bir İzmir yok şu an. Yani parçalı bir yapı bir İzmir yok.
Evet, çok net.
Kararsız bir İzmir yok. Net bir İzmir var.
Benim yani buradaki şöyle bir eleştirim var. Değişimi konuşurken madem ki alttan yukarıya doğru bir değişim gidecekti, o zaman İzmir'in de bu konuda öncü olması gerekiyordu. Ama bence İzmir'deki kongrelere, ilçe kongrelerine ve il kongresine baktığımızda Türkiye'ye böyle bir mesaj veremedi İzmir. Yani alttan bir...
Tam tersi söyleyebilir miyim? Bakın çok çok net ifade edeyim.
Tabii.
İlk kongresi de İzmir'de oldu.
Hı hı.
Ses sistemi bilmem ne kötüydü başka ama mahallelerden başla bir kere İzmir çok tartışır.
Evet.
Hı hı.
Mahallelerden başlayarak seçim sonuçları neden kaybedildiği, bu listeler, İzmir'e dışarıdan gönderilen çokça ismin olması, yapılan hatalar, hayal kırıklıkları, bunların hepsi tartışıldı. İlçe kongrelerinde de tartışıldı. Aslında bir iradeyle çıkıldı. İki, İzmir'de çok büyük oranda ilçe başkanları değişti, yönetimler değişti, gençler değişti, aktörler değişti.
Değişti. Büyük, büyük oranda değişti. İlçelerin çoğu değişti. Evet.
Bakın aktörler değişti.
Kesinlikle.
Ama şöyle oldu. Biraz taşlar yerine otura otura gitti. Sindire sindire gitti. Şimdi benim gördüğüm görüntüyü söyleyeyim. Şimdi 5 Kasım'da kurultay var. Diyelim ki değişimciler kazandı. Parti meclisiydi, MYK'ydı, bilmem neydi. Aralığın başına geleceğiz. Yani artık her şeyin birbirine karıştığı hengameli bir durum olmuş olacak ve seçime 3 ay olmuş olacak.
Seçime 3 ay kalmış.
Zaten genel başkanı söyledi, Kılıçdaroğlu söyledi. Tekrar ediyorum. Değişimci olmadığını iddia edenler, yani genel merkezci olarak tarif edilenler, kodlananlar, maalesef etiketlenenler de genel başkan değişmesin falan demiyorlar. Diyorlar ki ya bir toplumsal olarak biz zaten karamsar dönemdeyiz. Gemiyi limana düzgünce yanaştıralım, şu yerel seçimleri de geçelim. Ondan sonra bunu geniş geniş tartışalım. Ama biz bunu Muharrem İnce döneminde de gördük. Hemen yapalım, belediyeleri ben belirleyeyim hamlesi aslında.
İşte aynen. Dele
Hemen hızlı, acelemiz var, çabuk. Yürü derseniz yürürüm. Önünüzde yürürüm. Yeter ki arkama geçin. İşte değiştirelim, çabuk değiştirelim. İşte bu çabuk ve alelacele olunca bir kargaşa ortamı çıkabilmesi mümkün. Dönelim, işte değişim olmazsa Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler kaybeder. Kaybetmez.
Şöyle kaybetmez. Bakın biz genel seçimleri kaybettik. 25,5 milyon oy aldı muhalefet. 25,5 milyon oy aldı ama dağılıma baktığımızda şehirler, büyük şehirler, gelişmiş şehirler özellikle, kıyılar, Marmara bölgesi bilmem neyle aslında siyasi iktidarın değişmesinden yana oy kullandı. Yani böyle ucu ucuna falan da değil. Marmara bölgesinin tamamı, Ege bölgesinin tamamı, hatta içeriye doğru Denizli'si, Eskişehir'i, Ankara'sı, diğer taraftan mesela Bursa'yı Adalet Kalkınma Partisi yönetiyor. Bursa Kılıçdaroğlu'na oy verdi. Balıkesir'i Adalet Kalkınma Partisi yönetiyor. Balıkesir Kılıçdaroğlu'na oy verdi. Yani biz oradaki muhalefetin seçimi biz derken muhalefetin seçimi kaybetmesinin sebebi bir taraftan İç Anadolu bölgesinde, Taşra'da siyasi iktidarın açık ara önde olmuş olması ve yurt dışı oyları. Yani aslında tüm Türkiye'de muhalefet önde. Yani o ruh hali ve motivasyon, birliktelik sağlanabilirse bırakın büyük şehirlerin kaybedilmesini, İstanbul'un kaybedilmesini, Bursa, Balıkesir, Denizli gibi iller bile muhalefetin eline geçebilir. Hakeza, çok özür dilerim, genel seçimlerde bir kişi etrafında toplamaya çalışıyorsunuz siz. Yani bir adam etrafında iki aday var. Bir kişi etrafında 25,5 milyon oy toplamak biraz daha zor. Yerel seçimlerde yerel dinamikler devreye giriyor. Yani 100 tane, 150 tane adamın etrafında, kişi, kadının etrafında, adam değil mi, insanın etrafında toparlanma ve muhalefet örgütlenmiş oluyor. Ben böyle olduğunda karamsar iddia edildiği gibi aman CHP'de bir genel başkan değişmezse her şey kötü olur algısına inanmıyorum. Aksine şu böyle dere geçilirken at değiştirilmez diye bir şey var ya.
Onu diyecektim. Hani ben ağzımda senin cümleni bekliyordum. Dere geçen at değişir mi? Yani bu tabir ya bu kadar dar zamanda yani direkt iktidar yarar.
Yani şu dar zamandaki değişiklik hatalı olur, kusurlu olur.
Direkt.
Alelacele hemen oturamaz taşlar yerine, anlaşılmaz. Alelacele hemen bir şey olmuş olması aksine zararlı olur diye düşünüyorum. Şöyle bir durum oluştu tabii İstanbul seçimleri. Gerçi İstanbul kurultayında da 200 civarında delege var ama bunların tamamı Özgür Özelci değil. Çünkü İstanbul il başkanlığı seçimlerinde İstanbul'da Özgür'ü, Ankara'da Kemal'i destekliyorum diyen de delegenin en az 3'te biri, 200 delegenin 3'te biri en az. Yani 70 ile 100 arasında delegenin öyle irade koyduğu konuşuluyor, anlatılıyor, biliniyor. Ama şu bir durum ortaya çıkmış oldu tabii. İzmir delege sayısında az olmasına rağmen burada bir haksızlığı var. Çünkü daha çok oy kazanılan, mevki kazanılan yer İzmir. Bu kurultayda sözünü söyleme bakımından hak ettiği yeri alacaktır. Daha aktif pozisyon alacaktır diye düşünüyorum.
Evet, Özgür abi var mı senin bununla ilgili?
Evet, kurultayda Sayın Mürkat'a katılıyorum. Yani dere geçerken at değiştirilmez, boğulursunuz. O da yerel seçimlere yansır. İstanbul, Ankara tehlikeye girer. Hatta İzmir'de bile sıkıntı yaşarız.
Katılıyorum yani.
Senin sorun vardı herhalde, ben
Evet.
Ben hani bir itiraz edecektim sadece.
böldüm orada. İtiraz vardı galiba.
Hani şey, o da genel seçimdeki tabloya bakarak yerel seçimin konuşulmaması gerektiği. Bir kere çok büyük bir umut vardı. Değişim, yani iktidarın değişeceğine dair çok büyük bir umut vardı. Sonrasındaki yanlış yürütülen süreç, yani özellikle Kılıçdaroğlu'nun bence tırnak içerisinde toplumdan kaçması, uzaklaşması, bir öz eleştiri ortaya koymaması nedeniyle toplumun tamamında bir siyasetsizleşme, bir siyasetten kopma, uzaklaşma var ve bunun belki de hani bilmiyorum, belki tabii yeni bir heyecan yaratılırsa kurultay sonrasında
Hı hı. Yaratılır.
Ki olur. Evet.
değişebilir ama o heyecan yaratılmazsa ve bence o heyecan sadece değişimle yaratılabilir. Yani tekrardan Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olmasıyla bir heyecan, bir rüzgar estirilemeyeceğini düşünüyorum. Bunun da o siyasetsizleşmiş toplumun iyice sandıktan uzaklaşmasına sebep olacağını düşünüyorum açıkçası yani.
Şimdi bir şey sormak istiyorum. Son yerel seçimlerde, bundan önceki 2019 yerel seçimlerinde yıllardır Adalet Kalkınma Partisi'nde olan büyük şehirler kazanıldı ve büyük bir yerel seçim zaferi elde edildi.
Hı.
Toplam oylamaya bakarsan yine Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde olduğu gibi Adalet Kalkınma Partisi daha çok oy aldı. Çünkü Anadolu'da kuvvetliydi ama belediyelerin ele geçirilmesine bakarsan Cumhuriyet Halk Partisi buradan çok kazançlı çıktı. Orada insanlar şöyle mi tartıştı? Kemal Kılıçdaroğlu kazandı dedi mi? Aksine hatta herkes kendine yonttu bu işi. İstanbul'u İmamoğlu kazandı, Ankara'yı Mansur Yavaş kazandı, bilmem neyi başka biri kazandı, Zeydan kazandı, Vahap Seçer kazandı. Herkes kendine yonttu. Küçücük ilçeler bile dedi ki ben kazandım, ben kazandım.
Ben kazandım.
Hatta Kılıçdaroğlu'na rağmen kazandı.
Ama bu siyasetin doğasında yok mu?
Peki şimdi yine tamam ama şunu sormak istiyorum.
Kazanılınca herkes kendine şey.
Şimdi geçen sefer kazanıldığında Kılıçdaroğlu sayesinde kazanılmamıştı da.
Hı hı.
Şimdi kaybedilirse yerel seçimler Kılıçdaroğlu yüzünden kaybedilmiş olacak. Şimdi yerel seçimin böyle bir dinamiği var. Genel başkanın kim olduğundan daha azade, yereldeki adayın kim olduğuna bakarak yerel seçimler belirlenebilir. İkincisi, 28 Mayıs seçimlerinde bu ülkeyi Erdoğan yönetmesin diyen 25,5 milyon kitle. Yani 6 ay sonra hayır bizim ili Erdoğan'ın adamı yönetsin der mi? Yani şimdi biz hep Cumhuriyet Halk Partisi'nden konuşuyoruz da 28 Mayıs'tan bugüne dolar 2 katına çıktı. Döviz 2 katına çıktı. Mazot neredeyse 3 katına çıktı. Ya emekliyi bile ikiye böldüler. Emekliyi bile çalışan çalışmayan diyerek 5.000 lira bildiğin, siz ne demiştiniz manşette gazetede?
Çalışan çalışmayan, evet.
Manşet neydi?
Ay,
5.000 lira ile ilgili.
unuttum onu.
Evet.
Yani
Her gün başladı.
<laughs> Aklıma gelirsin.
şey gibi
Evet.
Şermin görürse şey yapsın.
Evet.
Sadaka gibi. Sadakada bile adaletsiz.
Sadaka da bile ayrımcı.
Sadakada, evet.
Şimdi 28 Mayıs'tan bu zaman Erdoğan ülkeyi çok güzel yönetiyor. 25,5 milyon insan Erdoğan o dönem ülkeyi bir daha yönetmesin diye oy vermemiş. Şimdi çok güzel yönetiyor da dönüp Erdoğan'ın aday gösterdiği kişinin kentini yönetmesi için mi oy verecek? Ya burada bir değişim, ya burada da bir değişiklik yok. Zaten insanlar ülkeyi de yönetmesin, benim kentimi de yönetmesin modundalar ve bu 25 milyonun oy dağılımı büyük şehirlerde yaz. Yani esas olarak büyük şehirdeki insanlar büyük şehrin hengamesinde köyden bal gelmediği için, köyden yağ gelmediği için, ev kiraları daha yüksek olduğu için geçinemiyor ve daha büyük bir kaos içerisinde hissediyor kendisini. Siyasi iktidarın değişmesini istiyor. Bu insanlar vazgeçtim ben artık İstanbul'u Adalet Kalkınma Partisi yönetsin demeyecektir.
Ya ben vazgeçtim o yönetsin demeyecektir ama bu bahsettiğin abi 28 Mayıs'tan sonraki yaşanılan vergi üstüne vergi, işte bahsettiğin Erdoğan'ın pek çok yanlış
%18 bile değişti ya, %20'ye çıktı kadar.
Yani.
pek çok yanlış şeyinde bu toplum yalnız bırakıldı. Bu toplum CHP'nin kendi iç kavgası nedeniyle, kendi iç
Evet.
şeyi iktidar süreciyle ilgilendiği için toplumun gerçek sorunları unutuldu.
Hı hı.
Ya bu toplum artık çocuklarına beslenme çantasına yemek koyamıyor, çocuklarını okutamıyor, üniversite öğrencileri kaydını dondurmak zorunda kalıyor ya da ek iş yapmak zorunda kalıyor, barınamıyor vesaire vesaire. Bu süreçte toplum bunu da çok net, net şekilde o 28 milyon dediğimiz muhalif seçmen, 25 milyon dediğimiz muhalif seçmenin bir arada da duramadığını, çünkü kendisinin gerçek sorunlarını ayakta tutacak toplumsal
Liderlik.
bir lider bulamadı yani.
İşte mesele liderlik değil, ben orasındayım.
Ha, liderlik tabii ki de değil mesela ama hani bir bakımdan da hani bu kesimde toplumsal muhalefette de büyük bir küskünlük, yani büyük bir umut vardı ve büyük bir küskünlük de ben olduğunu düşünüyorum.
Topyekün. Parti, evet.
İz Gazete'de çatlak. <laughs> Yağız var değişimci.
<laughs> Aynen.
<laughs> Değişince.
Değişimci. Yani
Bunu biraz daha tartışacağız bu konuyu.
Evet.
evet, yani hani o yüzden sadece ben şeyden yanayım. Ben tabii ki de Kılıçdaroğlu tek başına sorumludur demiyorum. Aksine toplumsal muhalefetin o tüm liderleri bence değişmeli. Akşener de değişmeli.
Özgür Özel'in ilk açıklamasındaki söylemlere bakar mısın? O şeyde senin imzan yok mu? Bütün bunların altı senin imzan yok mu?
Tabii tabii ki aynen öyle.
İzmir konuşması, İzmir İl Kongresi dinledik konuşmasında. Ben hayretler içinde kaldım. Dedim ki ya ben başka ülkede mi yaşıyorum? Başka partiyi mi dinliyorum? Sen yok mu kardeşim orada?
Ya orası ayrı bir konu abi de yani ben sadece şeyi söylüyorum.
Evet.
Tüm toplumsal muhalefetin tekrardan bir ayağa kalkması gerektiğini, bir silkinmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. İşte onun adı bir köklü değişim.
Köklü bir değiş değil tabii ki de.
Ona sadece koltuğa kime oturacak, oturmayacağına indirgenemez.
Aynen.
Tamam, o zaman bu bölümü kapatalım. İsterseniz İzmir'e yine geçelim.
Evet.
Bir de Kuşadası var.
Kurultay tabii ona daha geleceğiz abi.
<laughs> Daha geleceğiz. Kuşadası vardı.
Orası zevkli kısmı.
Evet.
<laughs> Orayı sona sakladık. İmza verenlerle ilgili bir şey ekleyeceğim bir şey yok.
Ekleyeceğim başka bir şey yok.
Burada tek herhalde Sayın Cemil Tugay
Sadece bir Cemil Tugay var.
Cemil.
farklı irade, evet.
Cemil Tugay bir irade koymak istedi ortaya. Yani kendisinin yeniden belediye başkanlığı olması ya da olmaması ile ilgili değil. Bunun tarihi olarak kayda geçmesine dair bir irade koydu ortaya.
Mesela.
Halil Arda da değişimci ama delege değil.
Delege değil, evet.
Milletvekillerinden Deniz Yücel ne hikmetse İstanbul seçimleri değişim kazandıktan sonra değişimci olmaya karar verdi.
Sonrasında mı?
Evet.
Ne dedi? Partinin ali menfaatleri gereği.
Menfaati.
Yani onu açıkçası anlamak mümkün değil. Mesela İzmir Milletvekili Murat Bakan baştan itibaren ben değişimden yanayım
Yani.
Deniz Yücel
dedi, tavır aldı ama
Evet.
kurultayda bildiğim kadarıyla Kılıçdaroğlu'na desteği vardı.
yani
Kurultay, İzmir kurultayında.
son İstanbul seçimlerinde İstanbul Kongresi'ne kadar ben değişimciyim demeyen Deniz Yücel İstanbul Kongresi'nin değişimciler kazanınca ya da öyle bir algı olunca ben değişimciyim dedi.
Ki süreçte. Milletvekillerinin ama genel bir sanki sessizlik var gibi değil mi?
Açıkçası anlamak
Yani
çok net taraf olanlar da var.
var mı?
Var, evet.
Tabii İzmir milletvekilleri bakımından öyle. İzmir'e biliyorsunuz paraşütle inen İstanbul'dan gelen Gökçe Gökçen var. Kılıçdaroğlu'nun manevi kızım. Yani benim kızım sayılır, manevi demeyeyim yanlış ifade olmasın. Benim kızım sayılır, İzmirlilere emanet ediyorum. Destek olun, yanında durun deyip İzmir listelerinde birinci sıraya koydu.
O da Özgür Özel'le birlikte çalışıyor.
İlk gün, hemen ilk gün ben değişimciyim dedi.
Hı.
İşte İzmir'de yaşıyoruz biz bunu.
Listede olamayanlar da bazıları da değişim için
Mehmet Ali Çelebi biliyorsunuz nikahını kıydı Kemal Kılıçdaroğlu. Getirdi İzmir'den milletvekili yaptı. Geçen şeyde imzacı oldu kurultayda Kılıçdaroğlu'nun karşısında ilk dikilen oldu. Sonra Memleket Partisi'ne gitti. Sonra gitti Adalet Kalkınma Partisi'ne. Yani gerçekten Kılıçdaroğlu'na da bu anlamda insan acımıyor değil. Bazen kızıyor, bazen acıyor. Şimdi de Gökçe Gökçen'i getirdi gencecik.
destek veriyorsun, omuz veriyorsun. Seni ilk o satıyor.
Gencecik dedi, işte kızım sayılır dedi. İzmirler bağrına bassın dedi. İlk golü atan Gökçe Gökçen oldu.
İlk golü o attı. Aynen.
Böyle olunca tabii İzmir'de genel olarak değişime dair bir rüzgar esmiyor. Yani samimi gelmiyor açık söyleyeyim.
Ama listede Sayın Kartal, listede olmayanlardan da değişimi görüyoruz. Yani sen yazılmışsın, adam sana destek vermiş. Bu dönem senin Nadas biraz dinlenmeye çekmiş seni veya başka bir görev verecek. Değişim.
Milletvekillerinden diyorsun.
Eski vekillerden.